Evet, roketin boyuyla ilgili bir soru. Kitaptan okuduğunuz kadarıyla bir kere dörtten on altıya kadar uzunluğumuz on altı eksi dörtten on altı eksi dörtten on iki santimdir. Evet, on altıdan büyük bir yere geçtiğinden on yediden de küçük olduğu için on ikiden büyük ama on üç santimden de küçük. O zaman aradığımız değer on iki ile on üç santim aralığında olacak. Yani on iki nokta küsürlü bir değer olacak. Cevaplardan bakalım. beş karekök içerisine yirmi beş diye girer. İçerisinde de bir beş çarpanı var. dört karekök içerisine on altı diye girer. İçerisinde yedi çarpanı var. yedi karekök içerisine kırk dokuz diye girer. Çarpı üç çarpanı var. altı karekök içerisine otuz altı diye girer. Çarpı beş çarpanı var. beş karekök içerisine yirmi beş diye girer. Çarpı yedi çarpanı var. Bir kere on iki kök yüz kırk dörde sahip değerin sonucu on ikidir. Kök yüz altmış dokuza ait bir değerin sonucu da on üçtür. O zaman aradığımız değer on iki ile on üç arasındaysa kareköklü olarak da karekök yüz kırk dört ile karekök yüz altmış dokuz aralığında bir sayı olması lazım. Evet, yirmi beş ile beş çarparsak yüz yirmi beş, kök yüz yirmi beş bu aralıkta değil. Onun için bu cevap değildir. on altı ile yediyi çarparsak yedi kere altı kırk iki, dört elde kök yüz on ikidir. Kök yüz on iki yine bu aralıkta değildir. kırk dokuz ile üçü çarparsak üç kere dokuz yirmi yedi, iki elde, üç kere dört on iki, iki de elde on dört. Kök yüz kırk yedi bu aralıktadır. Cevap C'dir. Diğerlerine de bakalım. otuz altı ile beş çarparsak kök yüz seksen bu aralıkta değildir. yirmi beş ile yediyi çarpacak olursak yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş de bu aralıkta değildir. Aradığımız cevap kök yüz kırk yedi yani yedi kök üç olan cevaptır. Cevap da C şıkkıdır.